Evet arkadaşlar, TÜRSAN arkadaşımız bize e, bu sabah saatlerinde Bolu'dan geldi kendisi. Aracı SSANGYONG, Kayron, temiz düzgün bir araç. Yıkıklardan değil maşallah. Arabasında e, sıkıntılar vardı. İşte yüklendiği zaman patırtama, işte efendime söyleyeyim sesler falan vardı değil mi TÜRSAN abi?
Evet.
Vardı. İşletmemize geldin abi.
Bunun çalışma vardı.
Nasıl buldun bizi abim?
Valla teşekkür ederim. Yani e, zaten videolarınızı uzun zamandır izliyorum.
Evet.
E, bir de sizi e, Kayseri'den Ömer Çiftçi ustamız tavsiye etmişti.
Allah razı olsun abim. Evet, evet.
Geldim hemen hızlı bir şekilde. E, şunu söyleyeyim, videodaki sizin V D kırk sıkma olayınız iki aydır sıkıyordum, işe yarıyordu.
İşe yaradı. İşe yaradı.
Yani e, hızlı bir şekilde çözüm aldım. E, teşekkür ederim, yardımcı da oldunuz.
Hı hı.
Allah razı olsun.
Evet.
Arabada istediğim sese ulaştım şimdi. Bir şey gözükmüyor şimdi.
Evet. Ses mes düzeldi diyorsunuz. Tamam abi.
Şimdi güzel.
İnşallah günlerde kullan diyelim biz de.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar abimizin arabasının enjektörleri rahat çıktı yerinden zaten. Bizi uğraştırmadı. İşte bunun yanında E G Ere, E G R'mizin işte iptalini yaptık. Araç daha güzel olsun diye. Mazot temizliği kontrol ettik. Yakıtta pis görmedik. Keşke herkes yakıtı böyle kullanabilse. Arabamıza dolandık geldik. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. İnşallah TÜRSAN arkadaşımız arabasını iyi günlerde kullansın diyoruz. Allah'a emanet, hayırlı günler.